Selamünaleyküm arkadaşlar, bugün sizin için komando görevini en kolay ve en basit şekilde nasıl yapmanız gerektiğini göstereceğim. Videoya geçmeden önce beğenip takip etmeyi unutmayın. Bu ünvanı en kolay Nusa haritasında yaparsınız. Bunu için otomatik toplamayı kapatmayı unutmayın. Kask yelek çanta olmadan win almamız lazım, bunun için de çok dikkatli bir şekilde loot yapmanız lazım. Silahın üstüne gelirken bir iki saniye bekleyin, sonra silahı alın. Yanlışlıkla kask yelek çanta alırsanız hiç beklemeden lobi çekin çünkü sayılmaz. Bunu tekli rütbeli maçta yapmanız lazım. Nusa'da tekrar doğma hakkı olduğu için en uygun harita Nusa. Burada canlanma hakkı süreli, sakın süresini kaçırmayın. Bu süre içinde istediğiniz kadar savaşın. Ben burada sürenin az kaldığını fark ettim ve hemen kendimi öldürdüm çünkü siz ölünce oyun size bir seviye kask yelek çanta veriyor, siz almıyorsunuz ve bununla win alsanız sayıyor. Artık oyun sonuna kalmak için alanda güzel bir yer tutmamız lazım. Benim yerim iyi, buradan her yeri görebiliyorum, onun için biraz buradan oynayacağım. Zaten Nusa'da bazı oyunlar çoğunluğu bot olduğu için rahatlıkla yapabilirsiniz. Benim zamanım yoktu, bir de fırsat bulamıyordum, onun için görevi tam yapamadım. Ben de böyle bir video çekmeye karar verdim. Bu görevi tamamlamamı isterseniz yorumlarda belirtin. İleride çatışan adamlar var, hemen onları oynuyorum, şöyle birini alıyorum. İkincisini de alıyorum. Arkamdan biri bomba attı, hemen arkama dönüyorum. Arkamdaki adamı da bu şekilde alıyorum, son adam kaldı. Son adam da bot, onu da şöyle alalım.
We're the best.
Ve gördüğünüz gibi saydı. Siz de bu şekilde yaparak bu ünvanı kolayca kazanabilirsiniz. Videoyu beğenip takip etmeyi unutmayın.